Arda Bey, Arda Bey, yanınızdaki bayanla evleneceğini söyleniyor. Doğru mu acaba?
Yok arkadaşım, ne evlenmesi evlenmesi ya, saçmalamayın. Nereden çıkıyor bunlar ya? Hayret bir şeysiniz.
Yalanını yakaladık.
Evlenmesi, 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 evlenmesi.
Arkadaşlar hazır mısınız?
Her aşkın bir hikayesi vardır. Onlarınki böyle başladı.
Benden sorsan ummanlardır derdim. Hani gözlerin var ya, bülbülleri susturup dinlerdim. Tatlı sözlerin var ya, katmer katmer gül açar gönlümde. Hani gülüşün var ya, daha mutlu olamam ömrümde. Beni öpüşün var ya. Senden başka, senden başka gözüm görmez hiç kimseyi. Senden başka, senden başka duyamam ben hiç kimseyi. Senden başka, senden başka sevemem ben hiç kimseyi. Senden başka, senden başka olamam senden başkasıyla. Dizlerim titrersen görününce, hani o gelişin var ya, aklımdan çıkmaz bütün.
Bundan sonra eve geç gelmek yok. İçki, kumar, karı kız istemiyorum. Bekar arkadaşlarla dışarı çıkmak yok. İddia oynamak, PlayStation oynamak yok. Anladın mı beni?
Peki.
Arda nereye gidiyorsun?
Markete gidiyorum. Bir şey lazım mı?
Senden başka, senden başka gözüm görmez hiç kimseyi. Senden başka, senden başka duyamam ben hiç kimseyi. Senden başka, senden başka sevemem ben hiç kimseyi. Senden başka, senden başka olamam senden başkasıyla.